O sağlıklı olmaz.
Sen şunu da bir dakika.
Şunu bir dakika. Yavaş İbo.
Nasıl?
İpini alın benim. Dur kızım, dur, dur. Dur. Bir merdiveni bir alalım.
Dur, dur. Aynı merdiven.
Ben de tamam.
Oğuz, hani bastırmayacağız.
Dur, dur,
Oğuz. Karşıdan çıkaracağız köşeden.
Geniş al, geniş.
Geniş al, gel. Buyurun. İpi geniş alın.
İpi al, ipi.
Gel, hadi. Gel kızım, gel. Gel kızım.
Tamam, bekle, bekle, birazcık bir hava alsın. Neyse. Elleme, elleme.
Elleme, elleme,
Sakinleşsin Oğuz.
Çoban yaylıma getirirken buradaki kuyuya düşürmüş.
Ne kuyusu bu?
Bentonit kuyusu.
Ha, kaç metre? Yaklaşık.
4-5 metre var.
Aha. Nasıl haber aldınız? Nasıl bilgi aldınız?
Telefonla aradı.
Çoban aradı.
Hemen aceleyle geldik buraya. Allah'a şükür itfaiye arkadaşlarım sayesinde kurtardık yani. Zor çıkaramıyorduk. Hemen aradım itfaiye.
Yürü gari.
Yardımcı oldular.
Dur, ipi toplayalım önce.
İpi toplayın da basın.
Bey baban onu.
Kardeş. Veterinere sormadan su falan içirme.